Empatik dinleme, gerçek anlamda iletişim kurmanın gücü. Merhaba, bugün sizlerle empatik dinleme hakkında konuşacağız. Ama önce şunu soralım. İletişimde gerçekten karşınızdaki kişiyi ne kadar anlıyorsunuz? Gerçekten dinliyor musunuz? Yoksa sadece duygusal yanıtlar mı veriyorsunuz? Eğer doğru bir şekilde dinlemiyorsanız, karşınızdaki kişi sizi anlamadığında ne hissediyor, hiç düşündünüz mü? Şimdi empatik dinlemenin gücünü keşfetmeye başlayalım. Empatik dinleme nedir? Empatik dinleme sadece birinin söylediklerini duymak değil, o kişinin duygusal durumunu anlamaya çalışmaktır. Bu sadece kelimeleri anlamakla kalmaz, aynı zamanda ses tonunu, beden dilini ve ifade ettiği duygusal alt metni de fark etmemizi sağlar. Ve bu gerçekten çok güçlü bir araçtır. Çünkü insanlar duygusal olarak duyulduklarında kendilerini daha değerli ve güvenli hissederler. O zaman şöyle düşünün. Karşınızdaki kişi sizinle gerçek bir bağ kurduğunu hissettiğinde iletişiminiz ne kadar derinleşir? Hadi birlikte bakalım. Empatik dinlemenin bileşenleri. Aktif katılım. Empatik dinleme aktif bir katılım gerektirir. Dinlerken sadece kelimelere odaklanmak yetmez, aynı zamanda duygusal alt metni de algılamak gerekir. Karşınızdaki kişi hislerini ve düşüncelerini size açarken ona gerçek bir ilgi gösterin. Unutmayın, aktif dinleme güven oluşturur. Beden dili ve göz teması. Beden dili ve göz teması empatik dinlemenin en güçlü araçlarındandır. Karşınızdaki kişiyle göz teması kurarak ona sadece daha fazla güven vermekle kalmaz, aynı zamanda duygusal halini daha doğru bir şekilde anlayabilirsiniz. Bu nörolojik düzeyde de önemli bir etkileşim yaratır. Çünkü insanlar göz temasıyla daha fazla bağlantı kurar ve kendilerini daha değerli hissederler. Yargılamadan dinlemek. Empatik dinleme, yargılamadan dinlemek demektir. Karşınızdaki kişiyi söylediklerinden ya da davranışlarından dolayı değerlendirmeyin. İnsanlar kendilerini gerçekten dinlenildiğini hissettiklerinde daha açık hale gelirler.
Duygusal anlayış. Bu çok kritik. Empatik dinleme sadece size anlıyorum demek değil, karşınızdaki kişinin duygularını yansıtarak ona destek olmaktır. Hatta bazen bu çok zor olmalı, hissediyorum gibi bir cümle bile birinin duygusal yükünü hafifletmek için yeterlidir. İnsanlar içsel dünyalarını paylaşırken karşılarındaki kişiden gerçek bir anlayış görmek isterler. Empatik dinlemenin faydaları. Güven ve bağlılık. Empatik dinleme ilişkilerde güven ve bağlılık oluşturur. İnsanlar kendilerini gerçekten duyulduklarında duygusal bağlarını güçlendirir. Hatta yapılan araştırmalar empatik dinlemenin nörolojik düzeyde insanları birbirine daha yakın hale getirdiklerini gösteriyor. Duygusal destek. Empatik dinleme karşınızdaki kişinin duygusal ihtiyaçlarını karşılamanızı sağlar. Bu daha sağlıklı bir iletişim kurmanıza yol açar ve karşınızdaki kişi daha huzurlu hisseder. Çatışma çözümü. Çatışmalar hepimizin hayatında var, değil mi? Ama empatik dinleme çatışmaları daha yapıcı bir şekilde çözmenize yardımcı olabilir. Karşınızdaki kişi kendisini gerçekten anladığınızı hissederse çatışma ortamı daha hızlı ve sağlıklı bir şekilde çözülür. İletişim çoğu zaman karmaşık bir hale gelir ama empatik dinleme her şeyin temel çözümü olabilir. Neden empatik dinleme önemli? Bugün size empatik dinlemenin sadece ilişkilerde değil, aynı zamanda iş dünyasında da pazarlama ve sosyal etkileşimde de ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştım. Empatik dinleme gerçekten insanları anlama noktasında devrim yaratır. Öyleyse siz duygusal zekanızı kullanarak insanlara kendilerini değerli hissettirebilir ve sağlıklı iletişim kurabilirsiniz. Unutmayın, empatik dinleme gerçek anlamda bir bağlantı kurmanın anahtarıdır. Bu beceriyi geliştirmek hem kişisel hem de profesyonel ilişkilerinizde dönüştürücü bir etki yaratabilir. Sonuç olarak empatik dinleme sadece kelimeleri duymakla kalmaz, duyguları, düşünceleri ve hisleri de anlamaya çalışır. Bu güven oluşturur, duygusal destek sağlar ve çatışmaları çözmede size güçlü bir araç sunar. Gerçekten dinlemek insanların dünyasına derin bir empatik anlayış getirir ve bu ilişkilerinizi dönüştürür ve güçlendirir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Empatik dinleme ile ilgili daha fazla içerik için bildirimleri açabilirsiniz. Sizinle daha fazla iletişimde olmayı dört gözle bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.